Arkadaşlar, kral beni dövüyor devamlı. Kralı ben cebimde besledim. O kadar soğuk karda kışta. Şimdi beni dövüyor. Bak şu anda dövmeye hazırlanıyor beni. Utanmayacaksın değil mi? Geliyor şu anda beni dövmek için. Şu an bana saldırmaya hazırlanıyor. Şu anda dövmeye hazırlanıyor. Kral dedik buna. Kral yediği kaba pisleyenlerden. Dövüyor bizi. En sonunda kafaya vuracağım baltaya, aklı başına gelecek. Bak oğlum, sattım seni, geri aldım bir daha. Kıyamadım sana. Bak şu anda beni dövmeye, vurmaya geliyor bana şu anda. Çaktırmadan vurursun var ya, seni bir tekmede uçururum bak ha. Ben de nasıl kendimi hazırlayayım, her an vurabilir bana. Belli olmaz. Ay ağzına senin. İyi ki de savunduk lan kendimizi. Ya bir şey değil, ellerimi yara ediyor vurunca. Bak az bak, az bak, az bak, az bak. Oğlum bıraksana. Bak küçük de vuruyor az bak. Üçü birden geldi, beni şu anda sıkıştırdı ağaca. Az bak, az bak. Oğlum nasıl vuruyor ya, az bak bu da geldi az bak. Oğlum nasıl acımıyorsun sen ya, az bak ısırıyor bir de. Oğlum ayağınla vurduğun yetmiyor, bir de ısırman mı gerekiyor? Kral. Kral dedik sen bizi. Kral. Kral böyle mi yapıyor oğlum? Kral kral harbiden. Kral bir de öt be şöyle. Vurmadan bir öt. Evet, hadi bakayım. Hava çok soğudu şu anda. Oğlum içeri gidin, içeri, hava soğudu. Kral kemiklerimi kırıyor kral. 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 Kral nasıl sert vuruyor biliyor musun? Şşş. Ayaklarımı kırdın, ayaklarımı. Kralı yakaladım. Kralı yakaladım. Kralı yakaladım ama arkadan öbür şahıs geliyor. Ay, ay kızına senin elimi ısıracaktı az daha. Ay. Görüşürüz. Eşkıya mısınız lan? Tek tek gelin lan. Artistler. Tek tek gelin lan. Hepiniz beraber geliyorsunuz. Arkadaşım maalesef adamlar beni dövüyorlar tek başına.